Arkadaşlar bugün Uzun Köprü'deyiz ve ben babamın şaka günü yapıyorum.
Hadi bakalım görelim şakalarını.
Sadece bunu yapacağız ama bazen babam o diyecek.
Tamam. Vah! Çarptın bana dostum.
Şimdi suda görüşürüz, tamam mı?
Hadi bakalım. Biz seni izliyoruz Çınar. Tamam.
Bunu dahil
Arkadaşlara bu oyun parkını tavsiye eder misin?
e, oyun parkı değil. Park.
Bu parkı tavsiye eder misin?
Park. Evet. Bunu, bu, hı, park.
Eğlenceli mi bu park?
Eğlenceli park. Diğer tarafta buluşuruz arkadaşlar.
Tamam.
Baba ama sen de öyle.
Allah Allah, Çınar nerede acaba?
Baba ama üzüm
Burada burada bir yerde olmamız lazım.
olduğumuz.
Burada bir yerde olması lazım Çınar. Nerede acaba Çınar? Allah Allah. Uzun köprüdeyiz ama Çınar buralarda yok. Allah Allah, az önce buradaydı. Çınar, sesimi duyuyor musun? Neredesin dostum ya?
Merhaba arkadaşlar.
Aa, nerede bu çocuk ya?
Merhaba arkadaşlar.
Aa, merhaba Çınar.
Tekrardan buluşalım mı?
Hadi tekrardan buluşalım.
Aynı şeyi yapmasını ister misin babamın?
İsteriz.
Hadi o zaman.
Sesi geliyor.
Merhaba.
Aa, biz seni buradan bekliyorduk dostum. Sen nereden çıktın öyle?
Tekrardan buradan bekleyin. Nereden? Buradan bekleyin. Şimdi oradan bakalım.
Buradan. Tamam, buradan bakıyoruz şimdi.
Bakalım nereden çıkacağım? Sen de nereden çıkacağım?
Nereden çıkacağını bilmiyorum.
Nereden çıkacağım?
Tahminim bu, buradan geleceksin.
Hı?
Buradan geleceksin.
Tamam. O zaman burası çek.
Tamam, burasını çekiyorum şimdi.
Çek o zaman.
Bence bu turuncudan çıkacaksın galiba. Fikrimi değiştirdim.
Bundan çıkacağımı söyledim.
Evet.
Çıkacağımı mı söyledim? Ama bana bakmayın.
Hop, bakmıyoruz. Burada bekliyoruz seni. E geldin işte, merhaba.
Hayır kaydım.
Geldim bence. Ben kazandım.
Düştüm düştüm. Hayır düştüm.
Allah Allah, nerede bu çocuk yahu? Buradan geleceğim.
Arkadaşlar havaya bakın.
Havaya mı? Aa, ne işin var senin orada?
Şimdi bakmayın.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba Çınar.
Buluşacağız.
Nerede buluşacağız?
Ee, sonra buluşuruz.
Turuncuda mı?
Evet.
Tamam.
Turuncuda buluşuruz.
Turuncuda seni bekliyoruz o zaman.
Arkadaşlar buradayım.
Aa, hani turuncudan geleceksin, bizi kandırdın.
Hayır. Turuncudan kayacağım.
Ha, pekala, bekliyoruz o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Nereden çıkacağım bildiniz?
Tahmin ettik.
Nasıl?
Ayağına battı değil mi bir şey?
Evet baktım.
O zaman arkadaşlara oyun parkında, bu şekilde çocuk parkında çıplak ayakla oynamamak gerektiğini söylememiz lazım galiba.
Hı hı. Hı hı.
Ben de seni uyarmıştım ama sen yine de çıplak ayakla oynayacağını söyledin ve işte ayağına bir şey battı. Yine ben kazandım.
Hı hı. Ay ses. Ay. Ay. Bu ayakkabılarım nerede?
İşte orada.
Nerede? Merhaba arkadaşlar, hala gitmedik.
Hı. Ne yapıyorsun şimdi?
Salıncakta salacağız. Ama hafızamız bitiyor. Yapamayacağız başka bir video. Ay. Ay. Kanalıma like atmayı ve abone yapmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.